Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. Kutsal Kitap bozulmuş, değiştirilmiş, düzenlenmiş, üzerinde oynanmış ya da tahrif edilmiş midir? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Eski Antlaşma kitapları yaklaşık olarak İsa Mesih'ten önce 1400 ile İsa Mesih'ten önce 400 yılları arasında, Yeni Antlaşma kitapları yaklaşık olarak İsa Mesih'ten sonra 40 ile İsa Mesih'ten sonra 90 arasında yazılmıştır. Bu yüzden Kutsal Kitap'ın herhangi bir kitabının yazılmasının üstünden 3400 ile 1900 yıl arası zaman geçmiştir. Bu zaman içinde özgün el yazmaları kaybolmuştur. Büyük bir olasılıkla artık yokturlar. Ayrıca bu zaman içinde Kutsal Kitap'ın kitapları tekrar tekrar kopyalanmıştır. Kopyaların kopyalarının kopyaları yapılmıştır. Bunlar göz önünde bulundurularak Kutsal Kitap'a hala güvenebilir miyiz? Tanrı insanları özgün olarak kendi sözünü yazmaları için esinlendirdiğinde bu sözler Tanrı'nın nefesi tarafından verilmiş ve hatasızdı. Kutsal Kitap'ın hiçbir yerinde özgün el yazmalarının kopyaları için bu esinin varlığı iddia edilmemiştir. Yazıcılar kutsal yazıların kopyalarının yazımında çok titiz oldukları halde kimse kusursuz değildir. Bunun sonucu olarak kutsal yazıların çeşitli kopyalarında ufak farklılıklar ortaya çıkmıştır. İsa Mesih'ten sonra 1500'lü yıllarda matbaa icat edilene kadar var olan binlerce Grekçe ve İbranice el yazmasının hiçbiri birbirinin tıpatıp aynı değildi. Ancak ön yargısız olan her belge bilgininin de kabul edeceği üzere kutsal kitap yüzyıllardır hayret verici derecede iyi korunmuştur. İsa Mesih'ten sonra 14. yüzyıldan kalma kutsal kitap kopyalarının içeriği İsa Mesih'ten sonra 3. yüzyıldan kalma kutsal kitap kopyalarıyla neredeyse tıpatıp aynıdır. Ölü Deniz tomarları keşfedildiğinde bunlar daha önce keşfedilen her şeyden yüzlerce yıl daha eski oldukları halde bilginler bunların eski antlaşmanın diğer antik kopyalarına ne kadar benzer olduğunu görünce şok olmuşlardı. Kutsal kitap konusunda birçok katı şüpheci ve eleştirmen bile kutsal kitabın yüzyıllar ötesinden günümüze herhangi başka bir belgeden çok daha doğru bir şekilde aktarıldığını kabul eder. Kutsal kitabın sistematik bir biçimde düzeltilmiş, değiştirilmiş ya da üzerinde oynanmış olduğu konusunda kesinlikle hiçbir kanıt yoktur. Kutsal kitap el yazmalarının çokluğu, Tanrı sözünü çarpıtma konusundaki herhangi bir çabayı anlamayı kolaylaştırır. Kutsal kitapta el yazmaları arasında var olan küçük farklılıkların sonucu şüpheli görünen hiçbir ana doktrin yoktur. Yine kutsal kitaba güvenebilir miyiz sorusunun yanıtı tabii ki kesinlikle güvenebilirizdir. Tanrı, insanların kasıtsız hataları ve kasıtlı saldırılarına karşın kendi sözünü korumuştur. Günümüzde sahip olduğumuz kutsal kitabın özgün olarak yazılmış kutsal kitap olduğu konusunda tam bir güvene sahip olabiliriz. Kutsal kitap Tanrı'nın sözüdür ve ona güvenebiliriz. Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. Kutsal kitap bozulmuş, değiştirilmiş, düzenlenmiş, üzerinde oynanmış ya da tahrif edilmiş midir?
Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.